İyi günler. Batı Ermenistan Devlet Televizyonu Türkçe haberleri sunar. Batı Ermenistan'ın evlatları Dikran Abazyan, Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin kurucu savcısı Artsakh'taki duruma ilişkin bir rapor hazırlayacak. Bakü için Ermenistan Cumhuriyeti ve Artsakh'ta yaşayan hemen hemen her kişi kaçırılan Vagif Khachatryan ile aynı suçlamaya ve tutuklanmaya tabi tutuluyor. Format değişti. Moskova Evlakh'ta görüşme teklif ediyor. Batı'dan teklif bekliyoruz. Blinken, Aliyev'e Berdzor yolunda acilen ücretsiz geçiş ihtiyacı hakkında bilgi verdi. Raphael Lemkin'in otobiyografisi tamamen gayri resmi yayınlandı. bir Ağustos Aram Mnatsakanyan'ı anma günü. Büyüyünce ne olacaksın Dikran? Asker. Dikran, bütün erkekler asker oluyor. Sen başka ne olacaksın? Sadece asker olacağım. kırk dört gün süren Artsakh Savaşı'nda şehit düşen Dikran Abazyan, öğretmenle yukarıda bahsi geçen diyaloğu yaşadığında birinci sınıftaydı. Dikran, Ocak iki bin yirmide askere alındı. Düşman tarafından işgal edilen Hadrut ve Cirakan çatışmalarına katıldı. Babası Vanik Abazyan bir röportajında yurt dışında çalışmak için Rusya Federasyonu'na gittiğini ve bir süre sonra Dikran'ı da yanına aldığını söylüyor. Nisan iki bin on altı savaşından sonra oğlu anavatanda yaşaması ve Ermeni ordusunda hizmet etmesi gerektiğine karar verdi. Annesi Eleonora Van Yants anılarını şöyle anlatıyor. Banyo yaparken sürekli şarkı söylüyordu. Kardeşim ve ben savaşa gidiyoruz. Dikran o şarkıyı söyleme dedim ama o söylüyordu. Ben askerliğe başladığımda savaş başlayacak derdi. Nasıl bir histi bilemiyorum. Dikran Abazyan'a savaş alanında teğmen rütbesi verildi. Dikran'ın komutanlarından biri Dikran'ın babasıyla yaptığı konuşmada askere yetenekli olduğunu düşündüğümüz için teğmen rütbesini verdik. Doğru kararlar verebildiğini gördüler dedi. Dikran sırtından yaralandı, ardından birkaç askerle birlikte kuşatıldı. Vank köyü yakınlarında saklandılar. Annesi şöyle anlatıyor. Dikran ve diğer iki kişi bir çıkış yolu bulmak için saklandıkları yerden çıktı. Çocuklara şöyle dedi. Bir araba görüyorum. Gidip bakalım, sizi de gelip alabiliriz. Ancak Yaşma adlı askeri birliğin tuzağına düştüler ve o zamandan beri onu görmediler.
Armen Press'in aktardığı habere göre Artsakh Cumhuriyeti Devlet Başkanı'nın basın sekreteri Lusine Avanesyan, Artsakh Press ile yaptığı görüşmede Uluslararası Ceza Mahkemesi eski Başsavcısı Moreno Ocampo'nun Artsakh Devlet Başkanı'na bir cevap mektubu gönderdiğini kaydetti. Sorunu analiz etmek ve size sunumumu sunmak benim için bir onur olacak. Gerçekleri ve hukuku analiz eden kapsamlı bir rapor hazırlayacağım. Değerlendirmem tarafsız ve karşılıksız olacak. Soykırım, Armenosid hakkında bir sonuca varmak için Azerbaycan liderlerinin niyetlerini gerçeklere dayanarak analiz etmeliyim. Doğruluğumu ve tarafsızlığımı korumak için Azerbaycan Cumhurbaşkanı'na doğrudan pozisyonunu netleştirme fırsatı vererek yazacağım. yüz yirmi bin Ermeninin açlık tehlikesi de dahil olmak üzere sorunun aciliyetini göz önünde bulundurarak raporumu yedi gün içinde yayınlamayı planlıyorum. Lütfen analiz için durumu etkileyebilecek yeni durumları bildirin. Lusine Avanesyan'a göre Uluslararası Ceza Mahkemesi eski başsavcısı cevap mektubuna ek olarak Twitter mikroblogunda konuya üç kez değindi. Batı Ermenistan hükümeti, Türk devlet politikasının doğrudan kopyası olan Bakü yetkilileri tarafından izlenen işgal ve soykırım Armenosid politikasına defalarca atıfta bulundu. Şuşi halkının yetkili temsilcisi olarak Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan'ın Bakü'nün Armenosid soykırımcı ve zalim politikalarına karşı sunduğu dava Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde kabul edildi. Umarız Uluslararası Ceza Mahkemesi eski savcısı sözünü yerine getirir ve pro bene yani kamu yararı için Bakü tarafından işlenen suçların doğru tespit ve değerlendirilmesine tekabül edecek gerçekten tarafsız ve hukuki bir analiz yapar. Cezasızlık yeniden suç işlemeye yol açar ve Bay Moreno Ocampo bunu gayet iyi biliyor. Türkiye'nin cezasız kalması Bakü'nün benzer politikasının ortaya çıkmasına neden oldu. Doğu Ermenistan Cumhuriyeti eski insan hakları savunucusu Arman Tatoyan şunları yazdı. Azerbaycan için dün Hakkari Köprüsü'nden kaçırılan Artsaklı altmış sekiz yaşındaki Vagif Haçadıryan ile Doğu Ermenistan Cumhuriyeti ve Artsakh'ta yaşayan hemen hemen her kişinin aynı suçlamanın taşıyıcısı olduğu ve tutuklanmaya tabi olduğu açık değil mi? Hatta bu sefer Uluslararası Kızılhaç Komitesi'nin arabasıyla tedavi için Doğu Ermenistan Cumhuriyeti'ne götürülen bir kişi kaçırıldı. Bunlar Azerbaycan topraklarının tanınmasının ve dolayısıyla yetki alanlarının meyveleridir. Eskiden bu sorunları sadece gerçeklerle uyarırdık.
Her birimiz, ailelerimiz, kendimizi bu belalardan ve bu suçlardan nasıl koruyacağız? Medyayı terörizmle suçlayanlar, sahte barışçıları, makam uğruna Azerbaycan'ın ihlallerini saklayanlar nerede? Bu durumda söylenecek bir şey yok mu? Batı Ermenistan hükümeti Bakü'nün yanlış ve sorumsuz açıklamalarının gayet iyi farkındadır. Kızılhaç tüzüğüne göre Kızılhaç hasta vatandaş Vagif Haçatryan'ın Artsakh'tan Yerevan'a önceden anlaşma olmaksızın naklini üstlenemezdi. Ama Bakü'nün verdiği sözün değeri nedir? Bakü, uluslararası hukuka ve kabul görmüş normlara saygı göstermediği gibi kendi sözüne saygı duymasını sağlayacak kendi kültürüne dayalı bir değer sistemine de sahip olmadığı gibi yalan haberler yayarak aldatma ve yalancılık yolunda kolayca ilerliyor. Ancak her şey er ya da geç ortaya çıkar ve cezalandırılır. Artsakh Devlet Başkanlığı'na bağlı Krizle Mücadele Konseyi Başkanı Dikran Bedrosyan önemli açıklamalarda bulundu. Bakü bizi Bakü'de veya Evlah'ta bir görüşmeye ikna etmeye çalışıyor. Orada ne olacağını hepimiz çok iyi biliyoruz. Kesinlikle müzakere olmayacak. Bu arka plana karşı Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri üçüncü bir ülkede görüşme düzenlemeye çalışıyor. İlk olarak toplantının bir Ağustos'ta Sofya'da sivil toplum kuruluşları arasında gerçekleşmesi gerekiyordu. Bunu bilen Rusya müdahale etmeye karar verdi ve yirmi beş Temmuz'da Moskova'da bir Dışişleri Bakanları toplantısı düzenledi. Ardından Lavrov bizi ulusal azınlık olarak nitelendirdi ki bu kabul edilemez ve Rusya'nın gerçek politikasını gösteriyor. Bu çerçevede arabuluculuk formatı değişti ve Stepanakert ile Bakü arasındaki görüşmenin Amerika Birleşik Devletleri'nin arabuluculuğunda bir Ağustos'ta Bratislava'da yapılması gerekiyordu. Ancak geçen gün Azerbaycan görüşmeyi gerekçe göstermeden reddetmişti. Arabulucuların temsilcileri yarından sonraki gün Yerevan'a gelecek, bazı tartışmalar olacak, Batı'nın önerilerini sunacağım. Moskova Evlah'a gitmeyi teklif ediyor ve Ulusal Kurtuluş Hareketi üyelerinin kaçırılması zemininde Moskova'nın teklifi alay gibi görünüyor. Şimdi Batı'nın tekliflerini bekliyoruz. Sonra her şeye karar vereceğiz. Batı Ermenistan hükümeti Batı'nın ne vaat ettiğini çok iyi biliyor. Yabancı güçlerin müdahalesine İsrail Ori inanıyordu. Fakat bu ne Berlin Kongresi'ne ne de Lozan'a giden Ermeni delegeler için bir ders olmadı. Herhangi bir halk, özellikle Artsakh halkı gibi yerli halk, davacının değil mal sahibinin konumundan konuşmalı. Ermeni halkı tüm Ermeni platosunun yerlisidir ve şunu unutmamalıdır.
Haklar doğrudan gücümüz, bizim yerli olmamız ve bugün yirmi beşten fazla Birleşmiş Milletler üye ülkesi tarafından tanınan Batı Ermenistan'ın devletidir. Bunu asla unutmamalıyız. Çünkü biz bu topraklar üzerinde dimdik duruyoruz ve geçtiğimiz günlerde Batı Ermenistan Devlet Başkanı Armenak Abrahamyan'ın da belirttiği gibi bir ayağımız yerli halk, diğeri ise devletliktir. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Antony Blinken, Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile yaptığı telefon görüşmesinde Berdzor yolunda serbest dolaşıma acil ihtiyaç duyulduğunu vurguladı ve insani yardım malzemeleri için alternatif yolları görüştü. Bunu otuz Temmuz'da Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı basın servisinin mesajından öğreniyoruz. Mesajda şöyle deniyor. Dışişleri Bakanı Antony Blinken dün Artsakh'taki insani durumla ilgili derin endişelerini dile getirerek Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev ile bir görüşme yaptı. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanı Blinken, ticari, insani ve özel araçların Berdzor yolundan ücretsiz geçişine acilen ihtiyaç duyulduğunu vurguladı ve insani yardım malzemelerinin Artsakh halkına ulaşması için alternatif yollarda uzlaşma gereğini vurguladı. Dışişleri Bakanı Blinken ayrıca tüm tarafların barış müzakerelerinde olumlu ilerlemeyi sürdürmesi gerektiğini vurguladı. Blinken, Aliyev ile yaptığı telefon görüşmesine ilişkin Twitter sayfasından ayrı bir paylaşım yaptı. Birleşmiş Milletler'de soykırım suçunun engellenmesi ve cezalandırılması sözleşmesinin kabulü için büyük çaba gösteren ve sözleşmenin taslağını hazırlayanlar arasında bulunan Raphael Lemkin'in otobiyografik notları Donna Le Fries tarafından yıllar süren bir çabayla yayına hazırlandı. Kitap tamamen gayri resmi başlığıyla belge yayınları tarafından yayımlandı. Atilla Tuygan kitap hakkında bir tanıtım yazısı kaleme aldı. Berlin'de yaşayan Soğomon Tehliryan adlı genç soykırıma tanıklık etmiş biri olarak intikam ateşiyle yanıyordu. bin dokuz yüz yirmi bir Mart'ında bu fırsatı yakaladı ve Almanlara sığınmış Talat Paşa'nın arkasından yaklaştı, omuzuna dokundu ve yüzünü döndüğünde tabancasını ateşledi. Bu ailem için. Alman polisi tarafından derhal tutuklandı ve mahkemeye çıkarıldı. Tehliryan'ın Talat Paşa suikastı Lviv Üniversitesi öğrencisi Rafael Lemkin'in dikkatini çekmişti. O, bu olayda suikastçının değil, suikasta uğrayanın yargılanması gerektiğini düşünüyordu. Fikrini danıştığı profesörü devlet egemenliğine atıfta bulunarak Ermenilerin Osmanlı tebaası olduklarını ve devletin onlara öldürmekle dahil istediği her şeyi yapabileceğini ileri sürüyordu. İşi onları öldürmektir. Bizi ilgilendirmez. Eğer müdahale edersen bu hakkına tecavüz olur.
Dolayısıyla bir ülkenin iç işlerine müdahale ettiğinde o ülkenin hükümranlığını ihlal edersin. Lemkin şaşkına dönmüştü bu söylem karşısında. Tehliryan'ın bir adamı öldürmesi suç ama bir zalimin bir milyondan fazla adamı öldürmesi bir suç değil. Bu çok saçma bir şey. Egemenlik milyonlarca masum insanı öldürme hakkı olarak düşünülemez demişti. Aslında bir noktada birleşiyorlardı. Ermenileri koruyacak hiçbir uluslararası hukuk yoktu. Yıllar geçmiş ve İkinci Dünya Paylaşım Savaşı sırasında A B D Savaş Bakanlığı'nda danışmanlık da yapan aynı Lemkin, bir nüfusu kasıtlı ve sistemli olarak yok etmeye yönelik çabayı tanımlayan jenosit yani soykırım teriminin babası ve soykırımı önleme ve cezalandırma kavramının öncüsü olmasının yanında dünya kamuoyunu bu konuda tek başına uyaran kişi olarak da yirminci yüzyılın en önde gelen uluslararası hukukçularından biri olmuştu. on üç Eylül iki bin yirmi iki tarihi iki yıl sonrasına kadar dinmeyen acıyı iki katına çıkardı. Azerbaycan çetesinin saldırıları birçok kahramanın hayatı pahasına durduruldu. Bu kahramanlardan biri cesur, yıkılmaz, vatansever ve kararlı Aram'dı. İşte bu kararlılıkla vatan uğruna ölmek için yola çıktı ve bir kahraman olarak şehit düştü. Aram Mnatsakanyan bir Ağustos iki bin ikide Gegharkunik bölgesinin Vagaşen köyünde Edik ve Naira Mnatsakanyan ailesinde doğdu. on iki yaşından itibaren güreşe başladı. sekiz yıldır sporla uğraştı. Bir dizi yarışmaya katıldı ve mükemmel sonuçlar kaydetti. iki bin sekizden iki bin yirmiye kadar Vagaşen Okulu'nda okudu. Aram hakkında geriye kalan okul anıları yalnızca olumluydu. Nazik, cana yakın, her zaman güler yüzlü ve şefkatli olan Aram herkes tarafından sevilirdi. Vatan sevgisi Aram'a çocukluğundan itibaren aşılanmıştır. Önünde dedesinin babası olan Haçik Mnatsakanyan'ın vatansever örneği ve büyük adı vardı. Yurt dışında hizmet etme imkanı bulması gerçeğine rağmen vatana özverili bir şekilde hizmet etmeye her zaman büyük önem vermiştir. Aram, Şubat iki bin yirmi birde Gorus Askeri Birliği'nde büyük bir coşku ve mücadele ruhuyla askere alındı. Ailesi ve arkadaşları askerlikten asla şikayet etmediğini, tüm zorlukları büyük bir onurla üstlendiğini söylüyorlar. Savaştan önceki gece arkadaşlarıyla görüştü ama on iki on üç Eylül gecesi Aram ile bağlantı kesildi. Aram'ın görev yaptığı tabura savaş başlar başlamaz geri çekilme emri verildi. Ancak Aram savaş arkadaşını bırakmayı reddetti ve peşinden mevzilere koştu. Sonuna kadar mücadele etti ve kahramanca şehit düştü. Aram'ın savaştığı mevzilerde herkesin şehit düştüğü söyleniyor.
Aram'ın şehit olduğu haberi yirmi bir Eylül'de doğrulandı. Eve dönmek için sadece beş ay kalmıştı. Ancak Aram şehit düşerek ana toprağına daha da yakınlaştı. Bugün için bu kadarını öngördük. Şimdi size Ethnocolors topluluğu tarafından seslendirilen Garmi adlı eseri sunuyoruz.
Ճերմակ չախե գաթագու իմ սևդայի փաթագու, ճերմակ չախե գաթագու իմ սևդայի փաթագու, արդեցուքաս ջոմփանու քեզում հետ է քալագու, արդեցուքաս ջոմփանում քեզում հետ է քալագու, գարմի աղջիկ, գարմի մոնչ, սրտիս մեջը քալագու, գարմի աղջիկ, գարմի մոնչ, խոխոլելի ու երթագոչ, գարմի աղջիկ, գարմի մոնչ, սրտիս մեջը քալագու, գարմի աղջիկ, գարմի մոնչ, խոխոլելի ու երթագոչ։
Eserin tamamını Batı Ermenistan Devlet Televizyonu'nun resmi sitesinden izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.